Çin Merkez Dış İlişkiler Komisyonu Direktörü ve Uygur soykırımının sorumlularından Wang Yi Türkiye'ye geliyor. Uygur STK'ları Wang Yi'nin ziyaretiyle ilgili yaptıkları açıklamada devam eden Uygur soykırımına dikkat çekerek yetkililerden bazı taleplerde bulundular. Dünya Uygur Kurultayı Vakfı, Uygur Akademisi Vakfı, Doğu Türkistan Araştırmaları Vakfı, Uygur Hareketi Teşkilatı ve Uygur Araştırmaları Merkezi tarafından ortaklaşa yapılan basın açıklamasının tam metninde Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi'nin 26 Temmuz tarihinde Türkiye'yi ziyaret edeceği açıklanmıştır. Bu münasebette Doğu Türkistan Uygur Teşkilatları olarak devlet yetkilileri ve Türk kamuoyunu Çin'in Doğu Türkistan'da Uygur ve diğer Müslüman Türk halklarına uygulamakta olduğu soykırım ve insanlığa karşı suç teşkil eden politikalarına karşı bilgilendirmek ve taleplerimizi ortaya koymak amacıyla bu basın bildirisi hazırlanmıştır ifadeleri kullanıldı. ABD temsilcileri Jennifer Wexton ve Carlos Gimenez, Doğu Türkistan'da Uygur zorla çalıştırma kullanımıyla mücadele etmeyi ve küresel tedarik zincirlerini korumayı amaçlayan iki partili Uygur Zorla Çalışma İfşa Yasası'nı tanıtmak için işbirliği yaptı. Yasa, şeffaflığı ve hesap verebilirliği vurgulayarak halka açık şirketleri ürünlerinin Doğu Türkistan'daki zorunlu iş gücü uygulamalarına sahip olabileceği potansiyel bağları kapsamlı bir şekilde gözden geçirmeye ve açıklamaya zorluyor. Bir aydır kamuoyu önüne çıkmayan Çin Dışişleri Bakanı Qin Gang'ın nerede olduğu halen merak edilirken Gang'ın görevden alındığı duyuruldu. Çin Propaganda Ajansı Xinhua'nın haberine göre 14. Ulusal Halk Kongresi Daimi Komitesi'nin 4. oturumunda alınan kararla Çin Dışişleri Bakanı ve Merkez Bankası Başkanı değişti. Qin görevden alınarak yerine Çin Komünist Partisi Dış İlişkiler Komisyonu Direktörü Wang Yi atandı. Öte yandan Çin Dışişleri Bakanlığı eski bakan Qin'in durumu hakkında herhangi bir açıklama yapmazken diasporadaki muhaliflerce neden görevden atıldığıyla ilgili birkaç teori öne çıkıyor. Çin'in Rusya'ya yönelik yaptırımları görmezden gelerek Kremlin'e askeri teçhizat temin ettiği ileri sürüldü. İddiaya göre sadece bu yıl içinde Çin, Rusya'ya 100 milyon dolar değerinde insansız hava aracı ihraç etti. Kırım Haber Ajansı'nın ABD merkezli basın kuruluşu Politico'ya dayandırdığı haberde Rusya'nın bu yıl Çin'den 100 milyon dolar değerinde insansız hava aracı ithal ettiği ileri sürüldü. Ayrıca habere göre Çin, kurşun geçirmez yeleklerde kullanılan seramik bileşeninin ihracatında da Rusya'ya ağırlık verdi. Çin'in bileşen ihracatında Rusya ile olan ticaret hacmi %69 artarak 225 milyon dolar oldu. Aynı malın Ukrayna'ya ihracatı ise %61 azalarak 5 milyon dolara geriledi.
Çin-Japonya Savunma Bakanlığı Kıdemli Bakan Yardımcısı Ino Toshiro'nun Çin'in Tayvan'a yönelik olası bir saldırısında ülkenin Tayvan'a destek sağlayabileceği açıklamasını Çin'in iç işlerine müdahale olarak nitelendirdi. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Mao Ning, Ino'nun Çin'in iç işlerine müdahale ettiğini belirterek Çin-Japonya ilişkilerine zarar verdiğini ifade etti. Hindistan, Çinli otomobil üreticisi BYD'nin Haydarabad merkezli bir mühendislik şirketiyle Hindistan'da 1 milyar ABD doları tutarında bir fabrika kurma teklifini reddetti. Hintli bir yetkilinin aktardığına göre Hindistan'daki Çin yatırımları ile ilgili güvenlik endişeleri tartışma konusu oluyor.